Şimdi dolandırıcı ile imtihanımız.
Alo.
Alo, ses geliyor mu?
Ha şimdi geliyor kardeşim, buyur.
E, sahibindenden ilan için rahatsız etmiştim abi.
Tamam. Tamam buyur kardeşim, dinliyorum.
Ha şey dört bin sekiz yüz yazmışsın da bizim ödeyeceğimiz tutar tam olarak da ben şimdi kartı hazırlayacağım da abi. Karttaki limiti arttıracağım.
Kardeşim nasıl biliyor musun bak şimdi benim normal ilan sana atmıştır babam belki, tamam mı?
Ha ha ilanı attı.
Dört, e, biz normal tamam benim ilanım normalde altı bin lira.
Evet.
İki- iki yüz T L'de e, sahibinden kesiyor ya uygulama için, param güvende için.
Evet.
Şimdi onu da değil, tamam mı? Benim ilan normalde hepsi altı bin iki yüz çıkar. Ben de dedim ki babana e, şimdi biz beş bin liraya normalde hayırlaştık.
Hı hı. Hı hı.
Allah nasip ederse, tamam mı? Açıklama kısmına, tamam mı? Açıklama kısmına e, şunu yazacak. dört bin sekiz yüz artı iki yüz T L param güvende. Şimdi normal bakıyordun.
Ama param güven abi param güvende zaten direkt olarak etkinleştirmiyor mu?
E,
Havuza düşüyor para.
tamam işte bak sen şimdi o normalde altı bin iki yüz çıkacak ya, normal ödemeden a- a- düşük ya. Tamam mı?
Evet.